Bunu on üç Eylül'den önce görürsen kaydet. on üç on beş Eylül her beş yılda bir geri dönen üç sınıf meteorlar olan nadir Çay Cygnid meteor yağmuruna denk geliyor. Bu meteorlar kadim uzay enkazları. Karanlıkta ışık çizgileri gökyüzünü kesintiye uğratır. Tıpkı yeni inançların zihninizdeki eski kalıpları bozması gibi. Çay Cygnid anı bilinçaltını yeniden programlamak için kozmik bir davet. Bu gece ve bu yoğun gecelerde karanlığı bul, ışıkları kapat ve yıldızları izle. Bir meteor gördüğünüzde kurtulmak istediğiniz bir inancı düşün, sonra bilinçaltınızın hatırlamasını istediğiniz bir gerçeği fısılda. Bunu sessizce ve yüksek sesle söyle. Artık bana hizmet etmeyen şeyi serbest bırakıyorum. Netlik, amaç ve iç ışıkla uyum sağlıyorum. Bu gerçekleri bilinçaltınıza zahmetsizce yerleştirmek istiyorsanız aşağıya yoruma kalp bırakın.